Hayır. Hayır. İşte. Son troll gerçeklerimi ne yapmıştım ki?
Aa!
Aa! <coughs> Kapat şu kapıyı.
Claire, yardım et. Beni almaya geliyor.
Anchor, kapıdan çık. Bu Maun.
Ama saklanıyorum.
Kötü, kötü, kötü kedi, kötü.
Selam Claire.
Ah, selam Floptop.
Edgar'ı gördün mü Claire?
Hayır.
Peki onu görürsen ona şunu iletir misin?
Benim olanı alacağım.
Ne yaptın sen?
Onun gizli çikolatalarını çaldım. Onu her gün çikolataları bir lahananın içine saklarken görüyordum. Ama hiç yediğini görmedim.
Tamam, yani çağırma iksiri yapıyorum ama kireçli tozu bitmiş.
Neden bir çağırma iksiri yapıyorsun?
Hayatımdan bazı pislikleri sonsuza dek çıkarmam gerek. Unut onu. Bu yüzden kirli işimi yapması için bir şeytan çağırıyorum. Biliyor musun Edgar, tavan uzun.
Evet, cinayet işlemek için iblis yaratmak da öyle.
Aa, evet, biliyorum.
Pekala, madem troll yağın yok, eminim ki troll saçı da aynı etkiyi sağlar.
Tebrikler, bizi çağırdın. Artık bir dilek hakkın var.
Baş parmak yok. Eğer bu tip inekleri çağırmak istemiyorsan, mesela bu adam gibi.
Hadi ama sana bir dilek tutmama izin ver. Biz çok havalıyız.
Evet, süperiz.
Tamam. Keşke troll fanı yakalayabilsem. O adamdan nefret ediyorum.
<laughs>
Nasıl çalıştığımı geliştirmem gerek. Belki de öyle yapmalıyım. Neyse. O yağa ihtiyacım var.
Bu sahil iğrenç.
Edgar!
O adamın. İşte orada. Evet, başardık. İyi iş çıkardık.
Ne yazık ki çağırma iksiri tombul miyavlayan kedi yağına ihtiyaç duymuyor.
Mucizeler ve Giyim Adam'a hoş geldiniz. Bataklık Devi Başı Adası. Balçıklı yolu tercih ettiğinizi görüyorum. Çoğu insan 5 dakikada bir kalkan feribotu kullanır. Ruhunuzu beğendim.
Troll yağı var mı sende?
Neden evet var?
Harika. 500 gram alayım lütfen. Aa, o burada mıydı?
Toprak beni arındıracak.
O toprak değil. Küçük bir devin başında yaşıyorum. Bataklık devi başı adası. O kepek.
Ölmek istiyorum.
Ağzını temizlemesi için biraz çikolata ister misin?
O aslında kaka.
Ne? Hayır değil. Bunlar tavşanın gizli çikolataları.
Tavşanlar kendi kakalarını besin maddesi olarak kullanmak için fermentasyona uğraması amacıyla saklar.
<laughs>
Kepek. Siz çocukların pek sağduyusu yok galiba.
Artık ödemek istiyoruz.
Uhu.
Aptal palyaçolar ve inekler.
Kaka paletlerini çaldığım için üzgünüm Flufftop.
Bu boş.
Onu çikolata sandım. Tavşanların kendi kakalarını yediğini bilmiyordum.
Çünkü hiç sağduyuya sahip değilsin. Seni asla affetmeyeceğim.
5, 6. Başardık.
Midem bulanıyor.
Duman mı o?
Hayır, kaka yedim. Aman tanrım.
Scaroar'u çağırdınız. Temizlememi istediğiniz pislikler nerede?
Koridorun sonunda. Sağdan ikinci kapı.
Birini esir mi tutuyorsun?
<laughs> Hayır. Scaroar tam bir temizlik delisi. Banyoları falan temizliyor.
İnatçı sabun lekesi.
Sana o pisliği 3 kere söyledim. Kelimenin tam anlamıyla geri geliyorum.
Hadi ama.